Özledim sesini, ne olur konuş. Bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlıklar içindeyim, kapkarayım bugün gel. Gök mavisinden, deniz mavisinden bana bir şarkı söyle. İçimde bir şeyler kımıldıyor. Gözlerim kan çanağı, yorgunum, uykusuzum. Bir baksana ne haldeyim deli divane. Yaralıyım, çaresizim, umutsuzum. Bana bir şarkı söyle. Yağmur ol, yağ üstüme. Güneş ol, ısıt beni. Dökül karanlığıma ışıklar gibi. Al beni uzaklara götür. Sesin aksın içimde bir pınar gibi. Bana bir şarkı söyle. Bütün renkleri kat birbirine. Buram buram bir turuncu getir geçen yazdan. Bir tüy gibi, bir bahar dalı gibi. Hafiften, inceden, güzelden, en beyazdan. Bana bir şarkı söyle. Bazen kar nasıl hazin yağıyor bilirsin, kurşuni bir gökyüzünden ağlamaklı, işte öyleyim, kapkarayım bu gece gel. En hüzünlü sesinle, en dokunaklı, bana bir şarkı söyle.